Merhaba, ben Navek Okçuluk'tan Ali Kesici. Bu videoda sizlere geleneksel Türk okçuluğu hakkında bazı bilgiler paylaşacağım. Geleneksel okçuluğun günümüzdeki anlamı bir bölgenin veya bir kültürün tarihten getirmiş olduğu okçuluk bilgilerini canlı tutmaya çalışmasıdır. Dünyada kullanılan geleneksel yayları da kısaca tanımamızda fayda var. Geleneksel yaylar isimlerini kullanıldıkları bölgelerden ya da o bölgede yaşamış olan milletlerden alırlar. Kore yayı, Çin yayı, Mançu yayı, Japon yayı, Kırım Tatar yayı, İskit yayı, Türk yayı, uzun İngiliz yayı bunlara birer örnektir. Bu yaylar her bölgenin ve milletin kendi yaşam tarzlarına ve coğrafi koşullarına uygun olarak uzun bir tarihsel süreçte şekillenmiştir. Örneğin İngiliz yayı uzunken Türk yayı at üstünde de kullanılması için kısa olarak tasarlanmıştır. Yapım şekli olarak da İngiliz yayı tek parça portakal ağacı gibi ağaçlardan yapılmışken Türk yayı manda boynuzu, hayvan siniri, balık tutkalı, akça ağaç gibi materyallerin birleşiminden yapılmıştır. Geleneksel okçuluk bugün hala araştırılmaya devam eden çok geniş bir daldır. Bu videomuzda sizlere geleneksel okçuluk ve yaylar hakkında temel bilgiler vermeye çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.